Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji, Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfalarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Oğlak Burcu taşınma, yer değişikliği, özellikle iş kariyer konusunda bir değişikliğe gideceksiniz ama buradaki değişikliği üç dört kişiyle istişare ederek, onların da fikrini alarak ya da araştırma yaparak bu dönem sağlamlaştırma çabasında olacaksınız. Fakat niyetinizdeki olan şeyi önümüzdeki bir ay sonrasına yapacağınız da gözüküyor. Şimdi e, bir müjdeli haberiniz var. Bazı şeylerde olumlu sonuçlar almak ya da insanlar konusunda olumlu cevaplar almak sizin için hayırlı olacağını gösteriyor. İş, kariyer konusunda kazancınızın artacağını, kendinizi küllerinizden yeniden doğurduğunuz gibi e, bazı konularda özellikle beklentinizin üzerinde e, karşılık görmek sizin için hayırlı olacak. Terazi dengesini kurmaya çalışıyorsunuz. Yani ben burada şunu yaparsam şu olur, bunu yaparsam bu olur. Biraz planlama, strateji geliştireceksiniz ama buradaki dört beş kişiyle görüşmenin içerisinde özellikle iki tanesi akraba olacak, üç tanesi arkadaş çevresinden. Buradaki görüşmelerde alacağınız haberler sizin için en azından bak burası iyiymiş dedirttirecek durumu da getirecek. Akraba olan ama devlet kapısında görevli olan bir kişiyle ilgili bir tartışmanın içerisine gireceksiniz. Bu size biraz maddi anlamda sıkıntı verecek. E, fakat bu e, maddiyat konusundaki sıkıntıyı kolaylıkla da çözebileceğiniz gözüküyor. Güçleniyorsunuz. Özellikle ruhen bir güçlenmeden bahsediyoruz. Çünkü e, kendi küllerinizden doğabilecek e, fırsatı da yakalayacaksınız. Kısa bir yolculuğun altında sevdiğiniz bir kişiyle görüşmeniz var. Bir küçük grup, grup e, kalabalığa karışacaksınız. Bir eğlence olacak. Bu sizin e, ruhsal anlamda da dinlenmenizi, sakinleşmenizi sağlayacak. Arkasından bir yolculuğa gitme niyetindesiniz ama bunu tek başınıza yapmak istiyorsunuz. Fakat hayatınızdaki kişi bu anlamda sizi yalnız bırakmak istemiyor ya da tek başına göndermek istemediği için biraz kıskançlık durumunda kalabilirsiniz. Bu sizi biraz sıkabilir ama bir taraftan da sevildiğinizi, değer görüldüğünüzü hissedeceğiniz, e, karşı tarafın da sizden nasıl bir beklenti içerisinde olduğunu fark etmenizi sağlayacak. Dört farklı yerden gelecek olan müjdeli haberleriniz var. E, bu müjdeli haberler şu an aklınızda, fikrinizde olmayan ya da beklenti içerisinde olmadığınız yerlerden. E, bir anlamda e, Bir şey olacak. Hani geçmişte size sıkıntı veren o olaylardan kurtulacağınızı, bu konularla ilgili ferahlayacağınızı duyuracak haberler olarak gözüküyor. Şimdi içinde bulunduğunuz durumda çok yoğun bir şekilde insanların enerjisine maruz kalıyorsunuz. Hani bugüne kadar arka planda sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan, iş konusunda sıkıntılar veren ama e, daha çok duygusal aile konularında dedikodularla iş yürütmeye çalışan insanlarla yüz yüze bakmak dediğimiz şeyi yapmak zorunda olmak sizi öfkelendirecek. Fakat kendinize çıkış yolları da bulacaksınız. Yani bir nevi içinizdeki olduğunuz durumu karşı tarafa anlatıp artık yeter sizden sıkıldım diyebileceğiniz de bir durum yaşanacak gözüküyor. Hanenizin içerisinde güneş gibi doğan bir süreç var. Yani bu demektir ki siz e, bazı şeylerde e, aslında yolu buldum, oradan başladım, bununla ilgili çözüme de devam edeceğim diyeceğiniz bir durumdan bahsediyor. Bu anlamda kendinize yeni rotanızda hayırlı olacak. Üç tane kısa kısa yolculukta özellikle yıldız gözükmüş. Deniz yıldızı burada kendinize rota oluşturmanızı, toparlanmanızı, e, kaybettiğiniz zamanı değerlendirecek hızlı ivi, e, ivmeyi kazanacağınızı gösteriyor. E, hiç beklenmedik bir anda bir duanızın gerçekleşmesi, hani çok temiz bir anda dua etmişim deriz ya bazen bir anlık bir şey söyleyip de arkasından yaşadığında, bu dönem dilek kapılarınız çok açık. O yüzden kendinizle ilgili bir şey yapmak istediğinizde kendinizle ilgili dualarınızı daha sık etmeniz gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi yurt dışı ile ilgili iki tane e, iş olabilir, kariyer olabilir. Maddi içerikli süreçlerle ilgili sevineceğiniz haberler alacaksınız. Ya başvurunuz bekletilmiş bir şeydir, onu onaylandığını duyabilirsiniz. Ya da oradan size bir iş konusunda bağlantı gelebilir. Bu anlamda kariyeriniz de diyebiliriz. Hani genç arkadaşlarımız için en azından okul başvuruları daha iyi olacaktır gözüküyor. Yani olumlu sonuçlanacaktır. sekiz rakamı sizin için önemli. Ayın sekizinde özellikle ve on üçünde e, birisinde sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Birisinde de D harfindeki bir kişiyle karşılıklı bir konuşma, duygusal anlamda yapılacak bu konuşma sizin de ruhunuzu aslında bir anlamda sakinleştirecek, dinginleştirecek ya da aradığınız cevabı verecek olarak gözüküyor. Korkulu rüyalarınız olacak bu dönem, bilinçaltınız çok aktif olacağı için e, o rüyalara çok önemsemeyin. Asıl mesele sizin kendi içinizdeki yapmak istediğiniz şey. E, bilinçaltı rüyalara takılmayın. Önünüz açık, aydınlık.
Sadece bırakmanız gereken şeyler var, yükler var, sorumluluklar var. Kendinizin olmayan ama başkalarına hani iyilik olsun diye yaptığınız, e, hani ben nasıl olsa çalışıyorum burada, onu da yapsam ne olacak ki dediğiniz şeylerde aslında zaman kaybettiğinizi, en değerli şeye vakit ayırmadığınızı göstereceğinizi fark edeceksiniz. Bu dönem daha çok duygusal olaylarla ilgili, kalbinizi karşınızdaki kişiye daha net ifade etmekle ilgili uğraşacaksınız. Şunu da söylemek gerekiyor. Evliler için ya da ilişkisi olanlar için karşınızdaki eşiniz ya da sevdiğiniz kişiye daha çok vakit ayırabilirken hayatında yeni başlangıçlar ya da flört aşamasındaki şeyde biraz daha karşı tarafa ilgi gösterme çabanızda olacağını gösteriyor. Bu anlamda dumanı tüten haberler, güzel gelişmeler sizi bekliyor diyebiliriz. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Kafanızda iki farklı düşünce, hatta üçüncü bir düşünce daha çıkacak. Bu dönem yapmak isteyip ya buraya gelmişken bunu yapmışken şunu da yapayım diyeceğiniz durumlar var. Deve yüküyle gelecek olan kısmetiniz var, hem de iki farklı yerden e, ve bunların birisini düşünürken hiç beklemediğiniz ikinci bir yerden kısmet gelmesi de evinizin, hanenizin içerisinde bir ferahlama, bir e, yani bir e, kutlama havası yaratacak gözüküyor. Akrabalarla ilgili dedikodular, konuşmalar, özellikle iş çevresindeki insanların da bu dedikoduların e, yani bu dönem abartmaları ya da sizin üzerinize baskı kurmaya çalışmalarında, bir de geçmiş dönemlerde çok fedakarlık ettiğiniz için aynı şeyleri bekleyip işte sen çok değiştin noktasına getirmelerini çok sık duyacaksınız. Bu gittiğiniz yolun doğru olduğunu ve sizin hayatınızda bir değişimin olması gerektiğini gösteriyor. Ee, şurada devlet kapısı ile ilgili bir özgürleşme, bir ferahlama var ama bunu çekemeyen insanların hala bir şeyler için zorlama, e, sizin önünüze bir şeyleri engel olarak koyma çabası da gözükecek. Ee, ayrılık aşamasında olan ya da sizin arkanızdan bir iş çevrilmiş olan bir kişiyle ilgili, hani onun karşı tarafın ayrılık aşamasında olabilir, bir şeyler için sizi suçlamaya kalkabilir. O anlamda buradan da bir rahatlama, bir ferahlamanız var. Hiç beklenmedik yerden iki farklı müjdeli haberiniz var ve kafanızın içindeki sıkıntılardan artık ferahlığa çıkıyorsunuz. Bir anlamda kendi gücünüzü, kuvvetinizi daha net ön plana çıkaracaksınız gözüküyor. Müjdeli bir haberiniz var ve büyük bir balık kısmet bir imza ile birlikte size gelecek gözüküyor.
Evet, şimdi Oğlak Burcu ve yükselen Oğlakların bu dönem kafasındaki sorulardan birincisi. Bir şey için savaş veriyorsunuz ve bu savaşı kazanacaksınız ama bir süre daha bu konuda devam etmeniz gerekiyor. İkinci sorunuzla ilgili nasıl yapacağınızı bilmediğiniz e, konularla ilgili netlik kazanma ve hani kararını verdiğinizde bu konuyla ilgili güzel de para kazanacağınızı söylüyor. Üçüncüsünde düşünceniz doğru, sadece doğru zamanda doğru yerde hamle yapmanız gerektiğini söyleyebilirim. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda güçleneceksiniz. Aşk ve ilişkiler konusunda bakış açınız değişiyor. Karşı tarafa fincanın içerisinde de dediğimiz gibi duygularınızı biraz daha aktif bir şekilde gösterme ya da net bir şekilde gösterme. Bu konuda rahat bir döneme işaret ediyor ki sizin için sürprizler ve burada güçlenme aşk ilişkiler konusunda. Bitmesi gerekeni bitireceksiniz, kalması gerekeni kaldıracaksınız ama burada her şeyin netliğini yapacaksınız. Peki bu dönemin size vermek istediği mesaj ne olur? Her şeyin gücü kendi elinizde. Bu dönem yeni bir savaş, yeni bir süreç başlıyor sizin için. Ama bu süreç sizin için hayırlı olacak. Şu aralar sadece kendinizi yorgun hissedebilirsiniz ama daha başlangıcındasınız ve bunun devamında çok güzel gelişmeler de sizi bekliyor olacak. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.